Şırnak'ta birinci oldum, maçlarımı falan aldım, Türkiye şampiyonu oldum. Ondan sonra Karadağ'a gittik Avrupa Şampiyonası'na, Gençler Avrupa Şampiyonası'na gittik. Orada da maç, maçlarımı falan aldım, Avrupa şampiyonu oldum, kickbox Avrupa şampiyonu. Ee, ondan iki ay sonra, yani geçen hafta e, Kırşehir'de Boks Türkiye Şampiyonası düzenlendi. Orada da şampiyon olan Avrupa Şampiyonası'na gitmeye hak kazanacaktı. Orada da beş maç yaptım. Yani başarılı geçti, birinci oldum. E, boksta da Avrupa Şampiyonası'na gitmeye hak kazandım. Kickboksta şampiyon oldum, bu sefer de boksta gitmeye hak kazandım. E, bundan bir hafta sonra Kastamonu'da milli takım kampı var, iki aylık. İşte oraya gidip hazırlanacağız inşallah Avrupa Şampiyonası'na. Onunla değerlendireceğiz Avrupa Şampiyonası'nı. İnşallah orada da şampiyon olacağız. üç yıllık süreçte Türkiye şampiyonu olduk, Avrupa şampiyonu olduk kickboksta. Bu üç yıllık sürecin içerisine boksu da katmak istiyoruz. Boksta Türkiye şampiyonu olduk, Avrupa şampiyonu da olacağız inşallah.
Bir iki aparkat. Diye de bak.
Yani iki branş birbirine çok ters branş. Birinde tekme var, birinde yok. Gardlar değişiyor. Yani çok zor oluyor. Yani bunu yapan çok sporcu yok. Bir iki sporcu var. Onlar da mesela büyük bir başarıları yok. Eski sporcular, bırakmış sporcular. Yani hem boksta Türkiye şampiyonu olmak hem kickboksta Türkiye şampiyonu olmak bence zor biraz ama insan isteyince yapabiliyor. Çok şey değil.
İki. İki. Geri. Geri.
Avrupa Şampiyonası'ndan önce Türkiye şampiyonu olmuştum. Ee, onun üzerine şey, Cumhurbaşkanımız bizi davet etmişti mekanına. Orada söz verdim kendisine şampiyon olacağım diye, Avrupa şampiyonu olacağım diye. Her iki branşta. E bundan üç dört ay önce Avrupa şampiyonu oldum kickboksta. Birinci sözümü tuttum. Bu sefer sıra ikinci sözüme geldi. Boksta Avrupa şampiyonu olmaya. Onu da o sözü tutacağımı yani eminim. O sözü tutacağım.
Bir daha. Bas. Bir daha.
Evladım Mehmet'i çek ya. Tabii Emrah bu, bundan iki ay önce e, Karadağ'da yapılan Kickbox Gençler Avrupa Şampiyonası'nda orada Avrupa Şampiyonu olarak e, gerçekten hem ilimizi hem ülkemizi e, gururlandıran bir başarıya imza attı. Şanlı bayrağımızı göndere çektirerek Avrupa Şampiyonu oldu. Tabii Emrah gerçekten çok yetenekli bir potansiyeli var. Biz de bu yeteneklerini değerlendiriyoruz ve bu yetenekli çocuğumuzun farklı branşlarda da olduğunu görüyoruz. Ona göre antrenman programı veriyoruz. Dolayısıyla Emrah bundan bir hafta önce de Kırşehir'de yapılan Boks Türkiye Şampiyonası'nda U yirmi iki kategorisinde orada da Türkiye şampiyonu oldu. Gerçekten büyük bir başarı. Yani hem kickboksta Türkiye şampiyonu ol, ondan sonra Avrupa şampiyonu ol, akabininde bir de gel boksta Türkiye şampiyonu ol. Ee, inşallah yakın bir zamanda da e, Hırvatistan'da yapılacak olan boks Avrupa Şampiyonası'na gidecek. Biz oradan da Emrah'tan büyük bir başarı bekliyoruz. İnşallah orada da e, hepimizin göğsünü kabartan bir başarıya imza atacak. Çünkü biz Sayın Cumhurbaşkanımızı ziyaretleri esnasında Sayın Cumhurbaşkanımıza söz vermiştik. E, Emrah da söz verdi. Tabii Emrah ilk sözünü gerçekleştirdi Avrupa şampiyonu olarak. İnşallah boksta da Avrupa şampiyonu olarak e, çift e, zaferle Sayın Cumhurbaşkanımızı inşallah tekrar ziyaret edeceğiz.
Yani bizim daha çok birçok branşın temel şeyi çalışmadır. Bizim branşta da bireysel branş olduğu için yani hatanızı tolere edecek kimse yok arkanızda. Bir futbol takımı gibi ya da voleybol, basketbol takımı gibi değil. Takım oyunu olmadığı için kendi hatan, kendi çalışman, hani kendini düzeltirsin. Çalışmazsan kaybedersin. Kimse seni düzeltemez o an. Ringde tek başınasın sonuçta. Yani çalışmalardan Emrah'ın e, antrenman performans, performanslarından çok memnunuz. Çünkü üç yıldır yaklaşık hemen hemen hiç antrenmanları aksatmadı. Bazen sakat sakat, bazen dersten çıkıp geliyordu burada e, lisede okurken ya da köyde oturuyor. Geliş gidişlerde, geliş gidiş yaparak da antrenmanlarını aksatmıyor. Bu da bizim için e, tabii güzel bir durum. Bizi memnun ediyor antrenmanların aksatmaması ve karşılığında e, şampiyonluklar alıyor, karşılığını alıyor. E, bu da her sporcunun disipline, düzene uyması gerektiğini gösteriyor.
Tamam.